Bakın, ben söyledim size saçmalayacağını. Saçmaladı ve gitti işte, görüyorsunuz. Ya bunun bu sözlerine inanmayacaksınız değil mi? Bakın bir dakika. Evet, ben gerçeği öğrendikten sonra hemen gelip söylemedim. Nuran'ın sizin kızınız olduğunu öğrendikten sonra hemen gelip söylememiş olabilirim. Ama sonuç olarak gelip söyledim. Biraz zaman kazanmam gerekiyordu. Onu da abim için yaptım. Abim biliyor. Abimi kurtarmam gerekiyordu. Onları hallettikten sonra geldim söyledim size.
Ben burada yalvardım. Bir kere olsun doğruyu söyle diye yalvardım. Sustun ve benim çocuğumu nasıl böyle kirli bir oyuna alet edebildin? Nasıl yapabildin bunu?
Siz nasıl bir vicdan sizinkisi? Bir çocuğun üstünden nasıl şantaj yaparsınız Hülya Hanım? Sizin Efsun'dan ne farkınız kaldı?
Para için kızımı kullandın.
Pes artık anne ya. Gerçekten pes artık ya.
Ben gerçekten her şeyi sizin için yaptım. Hele abim için neler yaptım ben. Ailemizin bir arada olması için yaptım. Hepiniz için yaptım. Ailemi korumak için yaptım.
Yeter. Baba, ben kızım üzerinden çıkar sağlamak isteyen biriyle aynı çatı altında kalamam ki. Ben çocuğumu böyle kirli bir oyuna alet etmiş, şantaj malzemesi yapmış biriyle aynı evi paylaşamam. Hülya Hanım gitmezse ben çocuğumla burada kalamam baba.
Ah, bir saniye. Bir dakika. Gideyim mi? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Niye gideyim? Burası benim evim. Bir şey söyler misin abi?
Yaptıkların bir değil iki değil Hülya. Artık seni savunamam.
Bir dakika ya. Burası benim de evim. Burası benim evim, benim de evim burası. Ben nereye giderim evimden? Hayır. Sen bir şey söyler misin kızım lütfen?
Bu sefer hak ettin anne. Ben sana sabah kahvaltıda da söyledim. Yapma anne dedim, kimseye karışma dedim. Dinledin mi? Hayır. Hiç kimseyi dinlemiyorsun ki zaten.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Burası benim evim.
Gideceksin.
Hayır, ben burada doğdum. Burası benim evim. Gitmeyeceğim.
Gideceksin Hülya.
Abi.
Git!
Abi.
Çık dışarı!
Benim evim burası.